Bakacağız. Devam edeceğiz. Oo! Arkadaşlar bu videoya like atan herkesin taş gibi bir sevgilisi olsun ve hayatında her şey yolunda gitsin. Şimdiden teşekkür ediyorum. İyi seyirler. Kaldığımız yerden paket açmalarına devam ediyoruz. Ben FIFA Fanatik kanalından Ahmet Usta. Tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi paketlerimiz bugün bunlar. Premium altın paketleri var. Nadir altın paketi var. Nadir altın paketi var. Mega paket var. Premium altın oyuncu paketi var. Premium altın oyuncu paketi ve bir premium altın oyuncu paketi daha. Yani bunlar ne oluyor? Sırf altın yani 12'ye sırf 10 tane altın içeriyor ve 3 nadir bunların aralarında arkadaşlar. Başlayalım. Başlayalım. Bu arada duydunuz değil mi? İlk baştaki şeyi. Lütfen lütfen bekliyorum sizden. Başlayalım. Premium altın paketini açıyoruz. Hadi bakalım. İçinde ne çıkacak? Evet, Bayern München ve 79'u Bernat. Bernat çıktı. Bernat çıktı. Bu kaça gidiyor bakalım bir önce arkadaşlar. Transfer pazarına ekliyoruz. 800-750 falan basıyorlar. Fazla bir şey de gitmiyormuş. Şu lazım. Bunu bir alalım. Lazım lazım. Seni de satalım. Şöyle yapıyoruz. Diğerleri lazım değil. Satıyoruz. 700 jeton. <laughs> Oho, zengin olduk. Devam ediyoruz. Nadir oyuncu paketlerimiz. Yani premium altın oyuncu paketi arkadaşlar. İçinde 3 nadir oluşuyor. Bakalım sırf futbolcular var. Bir şey çıkarabileceğiz mi? Baba! Aspas. Geçen hafta informdu. Geçen hafta mıydı? Ondan önceki hafta mı bilmiyorum ama geçen haftadı galiba. Inform bir futbolcudu. Michel Mekdo. Bakalım kaça gidiyormuş. Hızlı iyi birisi ama o kadar pek fazla da gitmiyor. Ayew var burada arkadaşlar. Ona da bakalım bir kaça gidiyor. Pek fazlaya gitmiyor. Aspas'ı deniyoruz bir de. Bakalım o kaça gidiyor. Aspas 1100 basıyorlar. O yüzden Aspas'ı bir transfer listemize gönderiyoruz bir saatliğine. Bunların hepsi de çöp. Dedi, adamın ismi gibi çöp. Chopper. <laughs> Hadi yürü. Yürü. Evet. Gelelim diğer premium altın oyuncu paketlerine arkadaşlar. Hadi bakalım güzel bir şey çıkacak mı içinden iyi. Ey stoper Galatasaray'dan Aziz. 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 Ama bize zaten var galiba o. Transfer pazarına ekliyoruz şunu bakalım kaça gidecek. Sinclair'e. Ah be, ah be kuzum, ah be. Ya niye sen şey gümüş değilsin? Gümüş olsan kesin birkaç para ederdin. Şuna bakalım. Bu da geç pek fazla bir şey etmez. Tamam, bunların hepsini ne yapıyoruz biliyor musunuz? Şöyle bakalım önce bakalım burada başka birileri var mı? Hiçbiri de yok. Satıyoruz. Dandik dandik şeyler çıkardık şimdi arkadaşlar. Bakacağız. Devam edeceğiz. Oo! Hadi santrafor. Nerede oynuyor? Kim bu? Balotelli! Gel, gel benim yanıma. Woo!
Balotelli'yi çıkardık. İşte bu. Başka bir şey demiyorum. İşte bu demiyorum. Ay, Icardi de var içinde. Balotelli'yi çıkardık. Süper. Kaça gidiyorsun sen Balotelli, bakalım hemen bu. Oo, 500 bin fiyat. Hadi bakalım. 65 bin. 50 bin. 50 bin. 50 bin. Sen tutacağım seni ben. Seni tutacağım kardeşim. Sen gel takıma. Gel takıma. Gel takımıma. Hadi bakalım. Güzel. Bu da bir şeye gitmiyor galiba. Dursun yine de satarız böyle hemen hızlı. Çok güzel. Çok güzel. Çok da sevindim. Gerçekten hani Balotelli'yi çıkardık. Çok iyi oldu. Nadir altın paketimiz var arkadaşlar burada. Mega paket var. Mega paket en son açıyoruz. Nadir altın paketlerine devam ediyoruz. Bakalım şimdi hangi futbolcuyu çıkartacağız? Stoper Leverkusen, Toprak. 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 Adamın dibi Toprak. Gel sen de gel takımıma. Lazımsın. Adamın dibi Pabon. Arkadaşlar ben şöyle bir şey vardı FIFA 16'da ya da 15'te diyeyim. Ben Pabon'u çıkardım mı daima güzel bir şey çıkarırdım. Pabon. Ben bunu bu neden biliyor musunuz? Bu FIFA 14 mü 15 mi bilmiyorum. Benim ilk açtığım pakette çıkan isimdi Pabon. Ondan beri hep güzel şeyler çıkar diyordum. Seni alıyorum takıma Pabon. Çünkü özledim. Hadi bakalım Pabon. Pabon'u çıkardık. İki paketimiz var. Bakalım bir şey çıkartabileceğiz mi? Pabon yine bize uğur getirecek mi? Pabon bize uğur getirecek mi? Bir walkout mu? Hayır. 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 81 Carrick. 81'li Carrick. Uuu Gaya. Gel sen takımıma. Sen kimsin? Tanımıyorum seni. Bunu da al. Şunları al. Bunları takıma. Bu para fazla para etmez galiba ya. Bakalım yerine de. Fazla bir şey etmez buna. Ha, etmez bu. Etmez, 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 etmez. Basıyoruz. Evet arkadaşlar, son paketimize geliyoruz. Nadir altın paketimiz. Evet görüyorsunuz mega paket. Basıyoruz. Bakalım Pabon bize uğur getirecek mi? Pabon, Pabon, Santrafor Paris'te oynuyor. Cavani. Arjantin dedim. Pardon arkadaşlar. Uruguaylı kendisi. Cavani. Cavani. Evet, Schmeichel de var burada. Leicester City'nin kalecisi. Galiba birkaç kuruşa gidebilir. Yok ama yine de yollayalım, ne olur ne olmaz. Ama Cavani'yi merak ediyorum kaça gidiyor. Cavani'yi merak etmiyorum değil yani. Şunu bir alalım. Şunları bir alalım. Takıma ekleyelim bunları. Bunlar çünkü bize lazım. Valdes. Valdes'e de bakacağım birazdan. Hatta şimdi bak, şunları bir yollayalım. Valdes'e de bakalım kaça gidiyormuş. Valdes bir şeye gidiyorsa onu da alalım. Transfer pazarına ekle diyoruz. Fiyat karşılaştır. Tamam, bine gidiyorsa yürü. Evet, gözlüğüm bu arada buharlandı. Evin içi çok sıcak.
Huhu. Bakalım 6000 falan gidiyordur herhalde ya. Bunu da koyalım bir gönder diyoruz. Tamam diyoruz. Evet, Balotelli'yi çıkardık. Bunların hepsini de satıyoruz. Bunların hepsini de satıyoruz. Yürü Allah, yürü git. Bunların hepsini de satıyoruz. Balotelli'yi çıkardık arkadaşlar. Balotelli takımda kalsın mı? Balotelli'yi satalım mı? Ne diyorsunuz? Ona göre yorumlara siz yazın. Beğenmeyi, paylaşmayı, like atmayı, abone değilseniz abone olmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar. Bir dahakine görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.